Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında uzun zamandır video çekmiyordum ve dedim ki bu sessizliği bozmanın zamanı geldi. Aslında işin özünde bunun sebebi sosyal medya hesapları olsun veya YouTube'daki videolarımın altına yapılan yorumlardan olsun bazı insanların soruları olduğunu gördüm. Instagram üzerinden D M'den gelen mesajlarda birkaç arkadaşımızın meslekle alakalı veya ofis açmakla alakalı, yani aslında mesleki olarak bazı sorularının olduğunu gördüm. Ben de bu insanlara elimden geldiğince tabii ki de cevap vermeye çalışıyorum. Ancak eğer bir insan hayatına verdiğim cevaplarla bir nebze olsun yardım edip dokunabiliyorsam veya bir şekilde yardım edebiliyorsam ne mutlu bana. Ben de bu doğrultuda o zaman yeni videolar çekmeye ve gelen sorulara aslında bana hangi tarz sorular yöneltildiyse şimdiye kadar özel olarak o sorulara yönelik bir video çekeyim dedim. Tabii ki de bu videoların devamı gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü iş yoğunluğundan dolayı sürekli video çekmeye fırsat bulamıyorum ki dediğim gibi uzun zamandır zaten çekememiştim video. Bu videoda neden iç mimarlık mesleğini seçmeliyiz? Bu mesleği neden icra etmeliyiz? Velev ki icra etmeye başladık. Hangi seviyede ofis açmalıyız gibi sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Videoyu çok uzatmamaya çalışacağım ama video uzadığı takdirde belki iki part olarak da bu videoyu çekebilirim. Aslında bu sorular çok temel sorular olmasına rağmen derinliği çok fazla olan sorular. Meslek seçimi bizim hayatımızdaki en büyük köşe taşlarından biri. Çünkü bundan sonraki profesyonel hayatımızda, akademik hayatımızın sonlandıktan sonraki ekonomik şartlarımızı belirleyecek olan en büyük unsur. Ben kendimden örnek vererek başlamak istiyorum ki insanlar bir şekilde empati kurarak daha yerine oturur bir şekilde anlatmaya çalışıyorum çünkü. Ben lise zamanı sayısal bir öğrenciydim. Yani sayısal bölümde okuyordum. Ve benim girdiğim iç mimarlık bölümü ise eşit ağırlıktaydı. Ve ben de bu yüzden eşit ağırlık üzerine çalışarak bölümüme girdim. Ancak bugün lise ve üniversite giriş sistemleri nasıl veya puanlamalar nasıl, bu konuda bir bilgim yok. Aslında üniversite giriş sınavları hakkında çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü benim girdiğimde bile lise üç seneydi. Dediğim gibi ben sayısal çıkışlı bir öğrenci olmama rağmen T M dediğimiz eşit ağırlıktan girdim. Fakat lise zamanları ben mesleki seçimimi neye ve nasıl yaptım? Aslında bugün birçok insanın sorunu büyük ihtimalle ben hangi mesleği seçmeliyim? Meslekler arası seçimlerde bir arada kalmışlık görüyorum genel olarak. Bu arada kalmışlığı ben de çok yaşadım. Aslında benim arada kalmışlığım da yoktu çünkü benim kafamda bir meslek yoktu. Ben üniversite sınavına girdikten sonra benim üniversite seçimlerimizi yaptığımız zaman da ben kendi üniversite seçimlerimi, meslek seçimlerimi yapmadım. O zamanlar bir dershaneye gidiyordum. Oradaki hocam benim adıma Cem sen dur, senin üniversite seçimlerini, üniversiteni ben yazacağım dedi ve onun üzerine iç mimarlık bölümü okudum. Ama ben bölüme girdikten sonra inanılmaz mesleğimi sevdim. Ve bugün inanılmaz mesleğime sahip çıkmaya kendimce çalışıyorum. Mesleğime aşık ola ola yapan insanlardan biriyim. Peki biz nasıl bu mesleğe gireceğiz veya nasıl seçeceğiz derseniz sosyal hayatınızda veya eğitim hayatınızdaki ilgi alanlarınızı irdeleyin. Bunu gerek arkadaşlarınızla gerek ailenizle, yani resme, resim çizmeye, gözlemlemeye, etrafı gözlemlemeye ve fotoğrafik bir hafızaya sahipseniz güzel sanatlara yönlenebilirsiniz. Güzel sanatlar eşittir mimarlık da değil arkadaşlar. Yani Güzel sanatlar dediğimizde oyunculuk da var çünkü oyunculuk muazzam bir gözlem yeteneği gerektirir. İnanılmaz bir sanattır. Bugünkü televizyondaki oyunculara bakmayın, onların çoğu oyuncu değildir. Benim bahsettiğim oyuncular bu Yeşilçam zamanından gelen, bugün devlet tiyatrolarında gerçekten dirsek çürüten, gerçekten oyuncu olan oyunculardan bahsediyorum. Bir yani biraz şöhreti bulup oyunculuk yapanlardan bahsetmiyorum. Bunu lütfen karıştırmayın. Benim için çünkü eğitim gerçekten önemli bir şey. Yani hangi insan hangi eğitim alıyorsa o mesleği icra etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu normal şartlarda. Türkiye şartlarında bu ne mümkün? Peki ben birçok alana yatkınım. Hangisini seçeceğim derseniz dediğim gibi burada en çok zevk aldığınıza bakın arkadaşlar. Çünkü eğitim sistemimiz acımasız bir sistem. Geri dönüşü olmayan bir sistem. Ne yazık ki bugün üniversite sınavlarında bunu bir benzetmeye de söylemek istiyorum. Bir ağaca tırmanın diyorlar ve o ağaca tırmanacak yarışlar arasında maymun da var, balık da var. Hangisi sizce ağaca daha kolay tırmanır? Ama o balığın görevi yüzmek. Bugün birçok sanatçı arkadaşımız sayısal konularla mücadele etmek zorunda ki o sanatçı kimliklerine kavuşsunlar gereksiz yere. Zaten eğitim sisteminde böyle bir bozukluk var. Umarım ileride değişir. Aslında çok da ümidim olmamasına rağmen değişir. İnsanlar en azından daha kolay istedikleri mesleğe kavuşurlar. Dediğim gibi olabildiğince kendinizi keşfetmeye çalışın. Nelerden zevk alıyorsunuz? Bunu sadece eğitim hayatınızda kısıtlamayın. Sosyal hayatınızda ne yapmayı sevdiğiniz bile sizin ileride yapacaklarınızı gösterir. Ailenizle ne yapmayı seviyorsunuz? Veya sizi en iyi tanıyan bireyler aileniz olduğu için ailenize danışın. Kendinizi tanımaya çalışın. Bunun için psikolojik yardım da almaya çalışabilirsiniz. Eğer maddi durumunuz el veriyorsa geleceğinizi yönlendirmekle alakalı psikolojik yardım alın. Bildiğiniz gibi her psikoloğa giden hasta değildir arkadaşlar. Bu yüzden sağlıklı bir birey de aslında psikoloğa gitmeli. Ama tabii ki Türkiye'deki bu ekonomik şartlar kaç aileye veya kaç kişiye bunu mümkün kılıyor? Bu da bir soru işareti. Üniversiteye girdik, bölümümüzü okuduk. Peki ben neyle karşılaşacağım? Yani ben bu meslekte, ben bu iş hayatına girdikten sonra hangi zorluklarla karşılaşacağım? Aslında şunu söyleyebilirim. İç mimarlık mesleği çok spontane bir meslektir. Hızlı reflekslerinizin olması gereken bir meslek. Çünkü piyasada o kadar çok rakibiniz var ki bu özel sektör veya sadece kendi işinizi kurduğunuzda karşılaşacağınız insanlar olsun çok fazla rakibiniz var. Vasıflı veya vasıfsız ki birçok apartman üniversitesinin olması sebebiyle şu an çok fazla işsiz, çok ucuz, cüzi fiyatları çalışan meslektaşlarım var. Ama şunu da şu şekilde düşünmeyin. Yani iç mimarlıkta çok fazla insan var. Çok ucuz fiyatlara iş kapatıyorlar. Ben bu mesleğe hiç girmeyeyim o zaman, o insanlar ben mücadele edemem veya yorulurum. Hayır, bu her meslek için geçerli. Bu apartman üniversiteleri her meslek grubuna mezunlar veriyor ve her meslek mezunları bu mücadelelere ne yazık ki girmek zorunda. İç mimarlıkta bununla mücadele ediyor.
Tabii ki bizim şöyle bir handikapımız da var. Biz görsel bir mesleğiz. Yani iki rengi kombinleyebilen insanlar ben iç mimarım diye ortada gezinebiliyorlar. E tabii ki de iki rengi kombinleyen insanlar ben iç mimarım diye ortada gezinebiliyorlar. E bunların yanına bir de bu apartman üniversitelerinden mezun olan insanlarla beraber ortalık curcuna oluyor. Zaten kısıtlı olan bir iş potansiyeli varken piyasada e, bu kısıtlıyı da hemen açıklayayım. İç mimarlıkta az bir iş potansiyeli var. Algılanmasın. Pandemi dönemi veya zaten Türkiye'nin ekonomik şartları çok iyi olmadığı için herkes sıcak parayı cebinde tutma peşinde. Bunun sebebi ise kimsenin yarınını sağlıklı bir şekilde görememesi.
Dediğim gibi bu her meslek grubu için geçerli. Yani tek iç mimarlar için değil, e, kimyacı olsun, ne bileyim muhasebeci olsun, hangi meslek grubu olursa olsun arkadaşlar herkes aynı sorunlardan müzdarip. Benim aslında bir tepkim de herkesin sadece iyi üniversitelerde okuması. E bizim gücümüz buna yetiyor. Biz bu apartman üniversite dediğimiz üniversiteye gitmeyelim mi? Yani biz okumayalım mı? Belki çok acımasız olacak ama herkesin üniversite mezunu veya herkesin beyaz yakalı olması gerekmiyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde açıklayabilirim. Zamanında ülkemizde bir köy enstitüleri vardı. Atatürk'ün önderlik ettiği ve açılan bir köy enstitüleri vardı. Köy enstitülerinin amacı beyaz yakalılar olduğu kadar mavi yakalı, yani e, o tarlayı ekebilen, o demiri dövebilen veya e, o metali işleyebilen insanların masa başında bileğinin hakkıyla çalışan insanlara da ihtiyacımız olduğu için bu şekilde insanları da mezuniyet çıkarıyordu. Ben bugün aslında köy enstitülerinin e, tekrar kurulması gerektiğini düşünen insanlardanım. Çünkü o insanlar sadece meslek öğrenmiyordu, edebiyat alanında da, sanat alanında da çok ileri seviyede eğitim alıyorlardı. Bugün e, meslek liseleri belki buna biraz karşılık geliyor ama meslek liseleri ne kadar sanat alanında insanları, edebiyat alanında insanları, yani sosyo-kültürel alanda insanları geliştirebiliyor. Bu yüzden ben köy enstitülerini savunan ve keşke devam etseydi diyen insanlardanım. Çünkü bize mavi yakalı insanlar da gerekiyor. Bunu bir diğer örneklemeyle anlatmam gerekirse herkes patron olursa kimi yöneteceksiniz? Altınızda yönetecek insan yok çünkü herkes patron. Bu yüzden bize mavi yakalı insanlar da gerekiyor. Ben e, tarla ekip biçmekten zevk alıyorum diyorsanız ya bırakın doktorluğu bilmem neyi, o tarlayı ekin. Bu insanları demoralize etmek için değil, olması gerekenleri söylüyorum aslında. Bugün bir Norveç'e baktığınızda, bugün bir Almanya'ya, bir Danimarka'ya baktığınızda eğitim sistemleri bunun üzerine kurulu. Ve bugün en borçsuz ülkelerden biri bu ülkeler. Norveç, kişi başına gel düşen milli geliri zaten açıp internetten bakın arkadaşlar. Bu insanlar eğitim sisteminin, bu insanlar eğitim sistemlerine yatırım yaparak bu seviyeye geldi. Bugün bir Hollanda, Hollanda'nın ilk kuruluşuna bakın. Milli gelirin yüzde yetmişini on sene boyunca eğitime yatırdı bu ülke. Ve bugün zaten geldiği seviyeye görüyoruz. Üretimde, sanayide olsun, ekonomisi, dünyadaki ekonomik yeri olsun, ağırlığı olsun. E benim şu an zaten bahsedeceğim şey ülkenin zaten ekonomik durumları değil, mesleki durumlar ama tabii ki de meslek bu ekonomik durumların bir parçası. Yani biz bir puzzle'ın parçasıyız aslında. Bu yüzden buna da girmeden edemiyorum ister istemez. Dediğim gibi bizim mesleğimiz çok spontane. Hemen refleks vermemiz gerekiyor. Geceler boyu, sabahlara kadar gerekirse çalışmamız gerekiyor bu sebepten dolayı. E tabii ki de zamanı yakalamak diye bir deyim vardır. Bizim mesleğimiz kesinlikle zamanı yakalamak gerektiren bir meslek. Çünkü artık sosyal hayatta ve elektronik ortamda bu trendler o kadar çok hızlı gelişiyor ki bugün trend olan yarın olmuyor. Yarın beğenmediğiniz şey seneye inanılmaz bir şekilde patlayabiliyor. E insanlar da bu trendler doğrultusunda yaşam alanlarını şekillendirmek istiyorlar. Biz de bu insanların konfor alanlarını bu trendlere göre şekillendirmemiz için onlarla aynı dili konuşmamız ve bu trendleri yakalamamız gerekiyor. Yani sürekli araştırmacı, gözlemci olmamız gerekiyor. Aslında bunun en güzel kısmı da biz bu insanların hayatlarına dokunuyoruz.
Bir insanın evini tasarladığınızda belki o insan ömür boyu evde yaşayacaksa ömür boyu biz bu insanın rutin hayatını dokunuyoruz. O evde kullandığımız renkler ki renklerin insanlar üzerindeki etkisini daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Siz ömür boyu o insanın psikolojik ruh haliyetine de müdahil oluyorsunuz. Aslında çok güzel bir şey. İnsanların hayatlarında bir tat oluyorsunuz. Ben şahsen bir örnek vermek gerekirse daha önce iki tane hastane yaptım ve şu an o hastanelerdeki belki Covid hastaları iyileşiyor. Ben dolaylı yoldan o insanların daha konfor alanları gelişmiş, daha güzel bir yerde sağlıklarına kavuşmasına çorbada bir tuzum olduğunu düşünüyorum. Ve bu beni mutlu ediyor. Psikolojik olarak da bu rahatlatan güzel bir şey. Diyorsunuz ki ben bilmem kaç bin sayıdaki insanın sağlığına kavuşmasında dolaylı yolda yardım ettim. Bu yüzden meslek seçiminde farklı insanların hayatlarına dokunmayı seviyorsanız, bir şekilde insanlara yardım etmeyi seviyorsanız bile bu mesleğe yönelebilirsiniz. Tamam, yoğun, çok fazla çalışma gerektiriyor. Çok fazla araştırma gerektiriyor ki hangi meslek artık araştırma gerektirmiyor. Bunun için tabii ki de bir dil şartı da var. Bugün İngilizce artık eskiden aranan bir şeydi ama İngilizce bugün artık bir temel gereksinim oldu. Daha hangi dilleri biliyorsunuz diye soruyorlar. Çünkü global dünyada araştırmak artık ülke sınırlarından çıktı. Çin'de olan bir şey, Amerika'da olan bir şey bir saniye sonra bilgisayarınızın ekranından okuyup bilgi edinebiliyorsunuz. Çünkü sizin o edindiğiniz bilgiye herkes ulaşıyor ve müşteriniz de ulaşıyor ve sizin o gereksinimlere cevap vermeniz gerekiyor. Bu yüzden araştırmacı olmanız gerekiyor. Gözlemci olmanız gerekiyor. En önemlisi müşterinin giyim tarzından bile evinin tarzını çıkarmanız gerekiyor. Tabii ki müşteri anlatacaktır, ifade edecektir ama her müşteri kendini ifade edemez. Bunu aslında doktorluk olarak da düşünün. Hatta bunu bir çocuk doktoru, çocuklar kendilerini, hastalıklarını ifade edemezler. Siz anlamak zorundasınız onu muayene ederek. Biz de iç mimarlık bunun gibidir aslında. Müşteri her zaman kendini doğru ifade edemez. Biz onu anlamak, biz onu giyiminden, kuşamından, konuşmasından, hareketlerinden anlamak zorundayız. Ki bu benim sıkça karşılaştığım, üstesinden gelmekte mücadele ettiğim bir şey. Çünkü insan çeşitleri sınıflandıramıyoruz, bin bir çeşit insan var. Bazen anlamak hakikaten zor olabiliyor. Ama bu da biraz deneyimle alakalı bir şey. Ne kadar deneyim kazanıyorsanız ilk başlarda zorlandığınız veya saatler harcadığınız bir şeyi bugün bir saatte, yani üç saatte harcadığınız zamanı bugün bir saatte halledebiliyorsunuz. Tabii ki bunların hepsi deneyimle sağlanan şeyler. Konuyu çok fazla dağıtmadan özetlemek istiyorum aslında. Çok çalışmalıyız. Reflekslerimiz hızlı olmalı. Zamanı ve trendleri takip etmeliyiz. Peki bunların haricinde ben kendi ofisimi hangi konumda açmalıyım veya yeni mezun olduğumda daha önceki videolarına bahsettim ama biraz değinmek istiyorum. Kendi ofisimi açmadan önce farklı firmalarda çalıştığım zaman ne yapmalıyım veya oradaki deneyim süreci nelerle karşılaşacağım derseniz arkadaşlar zaten belli bir firmaya girdiğinizde dokuz altı çalışacaksınız muhtemelen. Bunun karşılığı olarak alacağınız maaş malum Türkiye ekonomisinde artık halkın yüzde altmış ile yetmiş arasındaki bir oranı Asgari maaşa sürüklendiği için ne kadar hakkınızı alırsınız? E, o çok büyük bir soru işareti. Ama şunu söyleyebilirim. Yeni mezun olarak başladığınız bir yerde olabildiğince deneyim kazanmanız gerekiyor. Araştırmanız gerekiyor, sormanız gerekiyor. Yanlış yapmaktan korkmayın. Gerekiyorsa yanlış yapın ama sorun da. Yanlışlarınızdan doğruyu öğrenin ve araştırmacı olun arkadaşlar. En önemli şey araştırmacı olun. Gerekli programla ilgili olsun, gerekli tasarım olsun sürekli araştırmanız gerekiyor. Ne kadar çok iş yaparsanız o kadar heybenize bir şeyler atar ve ileride onlardan yararlanırsınız. Peki ben hangi durumda kendime ofis açmalıyım? Yani hangi seviyeye geldiğimde evet ben artık ofis açmalıyım diyebileceğiniz konum veya o nokta neresidir? Aslında onun için kesin bir nokta, bir dilim yok arkadaşlar. Biraz da cesaret işi. Cesaretten önce biraz da çevre. Piyasada size iş yapmanızı sağlayan en büyük etken arkadaşlar çevre ve yeterli portföy. Tabii ki yeterli portföy dediğim şey sizin daha önceki çalıştığınız kurumlardaki iş tecrübelerinizi portföy haline getirmeniz ve o portföy haline getirdiğiniz süre zarfı boyunca iş ilişkilerinizi, yani sosyal ilişkilerinizi sıkı tutmanız gerekiyor. İnsanları, iş hayatındaki tanıştığınız insanları sık sık belki arayıp sorarak, bir şekilde onlarla iş münasebetine girerek kendinizi hatırlatmanız ve yaptığınız işte gerçekten detaycı olmanız gerekiyor. Çünkü detaylar kişiyi gösterir arkadaşlar. Bir iş yaptığınızda müşterinin bir arkadaşı geldi, ya burayı kim yapmış dediğinde sizin adınızı söylemeli. Peki o arkadaşı oraya burayı kim yapmış sorusuna nasıl sorar? Orayı çok beğenir, okey. Ama kafasındaki detaylar, aa ben böyle bir şey düşünüyordum ve bunu çözmüş bu arkadaş. O zaman benim isteklerimi de çözebilir. Bu ampulü siz eğer müşterinin kafasına uyandırıyorsanız başarılısınızdır. Zaten iş o raddede sizi bulacaktır. Dediğim gibi ofis açacaksanız çevre. Çevreniz olması şart ve şart arkadaşlar. Peki ben ofis açmak için nasıl bir yükün altına gireceğim? Daha doğrusu bunun maliyeti, ofis açmanın maliyeti nedir? Bunu şöyle söyleyeyim. İsterseniz bir tane bilgisayarı masanın üstüne koyarak da ofis açarsınız. Ama günümüzde görsellik her şey malum. İnsanlar bile bir restoranta girerken önden görselliğine bakarlar. Veya bir mekana girdiğinizde bile ilk yere ve tavana bakarlar. Sağa sola duvarlara bakar. Sonra kişilere bakarlar. Çünkü günümüzde görsellik prestijin yüzde yetmişini oluşturuyor. Bu yüzden açtığınız ofisin tabii ki bir görselliğe ihtiyacı var. E bu da bir maliyet. Hadi ben dört duvar bir yere gireceğim. İyi bir bilgisayar gerekiyor arkadaşlar. Çünkü mesleğinizi profesyonel olarak icra ettiğinizde sağlam bir bilgisayara sahip olmanız gerekiyor. Sağlam bir bilgisayara sahip olmanız gerekiyor ki aldığınız renderların süresi kısalsın. Sizin çalışma süreniz de o derecede kısalsın. Yani çünkü o render'ı, o çizimi hazırlarken bile bilgisayarın bir hızı söz konusu. Ne kadar projeniz dolduğunda optimizasyonla alakalı bilgisayarın o programa karşı optimizasyonuyla alakalı bilgisayarınızda kasmalar, donmalar, gecikmeler olabiliyor. Bu nedenle güçlü bir bilgisayar ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, konuyu belki biraz dağıttım, biraz dağınık anlattım. Farklı yerlere değindim. Ama elimden geldiğince bana gelen sorulara cevap vermek adına farklı farklı yerlere bir şekilde dokunmaya çalıştım. Farklı sorularınız olursa videonun altına yorumlarla veya Instagram üzerinden D M ile bir şekilde bana ulaşıp sorularınızı yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde bahsetmemi istediğiniz videolar olursa bunlarla ilgili de taleplerinizi bana iletirseniz elimden geldiğince bunlarla ilgili video çekip yardımcı olmaya, dediğim gibi bir insanın bile hayatına pozitif yönde dokunabiliyorsam Ne mutlu bana. Bunun üzerine video çekmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmadıysanız abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın.